Şöyle bir durup düşünün. Etrafımız resmen veriyle sarılmış durumda. Telefonlarımız, akıllı saatlerimiz, hatta internette yaptığımız en ufak bir alışveriş bile sürekli veri üretiyor. İyi de bu kadar çok veri ne demek? Yani bütün bu gürültünün içinden anlamlı bir şeyler çıkarmak mümkün mü? Hadi gelin bu işin sırrını çözelim. Rakamı görüyorsunuz. 2.5 kentilyon byte. Evet, doğru duydunuz. Bu arkasında tam 18 tane sıfır olan devasa bir sayı. Şöyle hayal edin, bu veriyi alıp kitaplara bassak her gün dünyadan aya binlerce defa gidip gelecek kadar kalın bir kitaplığımız olurdu. Bu gerçekten akıl almaz bir boyut. Ve tabii ki bu devasa yığın beraberinde dev bir soruyu da getiriyor. Biz bu kadar veriyle ne yapacağız? İşte bu ne yapacağız sorusunu sorduğumuz devasa veri okyanusuna büyük veri diyoruz. Ama bakın, mesele sadece büyüklük değil. Yani sorun sadece verinin çok olması değil. Asıl karmaşa bu büyüklükle birlikte gelen ve birazdan göreceğimiz diğer faktörlerden kaynaklanıyor. Bu zorluğu anlamak için genellikle 4V kuralı diye bir şeyden bahsedilir. İlki hacim, yani az önce konuştuğumuz o akıl almaz büyüklük. İkincisi hız. Düşünsenize, bir tweet saniyeler içinde milyonlara ulaşıyor. Veri inanılmaz bir hızla akıyor. Üçüncüsü çeşitlilik. Artık veri sadece yazı değil, fotoğraflar, videolar, hatta akıllı saatimizdeki sensör verileri. Hepsi veri. Ve dördüncüsü, belki de en önemlisi, doğruluk. Yani bu veriye ne kadar güvenebiliriz? İnternetteki her bilgi doğru mu? Tabii ki değil. İşte bu dördü bir araya gelince karşımıza içinden çıkılması imkansız gibi görünen dev bir gürültü yığını çıkıyor. Peki, tamam, ortada dev bir sorun var. Anladık. Ama biz bu gürültü yığınını nasıl faydalı bir şeye, bir çözüme dönüştüreceğiz? O gürültünün içindeki o değerli sinyali, o melodiyi nasıl duyacağız? Tam bu noktada çok sevdiğim bir söz aklıma geliyor. Diyor ki, veri bilgi değildir. Analiz eklenene kadar o sadece gürültüdür. Düşünsenize, tek başına duran rakamların, yazıların hiçbir anlamı yok. Onları anlamlı kılan, değerli kılan şey bizim onlara bakıp analiz etme ve bir yorum getirme becerim.
İşte bu analiz etme ve yorumlama işini profesyonelce yapan disipline biz veri bilimi diyoruz. Veri bilimi tam olarak ne mi yapıyor? O devasa, anlamsız gürültü yığınını alıyor ve onu bizim için anlaşılır, hatta harekete geçmemizi sağlayacak bilgilere dönüştürüyor. Yani bir nevi verinin içindeki saklı hikayeleri bulan modern zaman dedektifliği gibi bir şey.
Peki bu dedektifler kim? Bu işin kahramanları kim? İşte onlar da veri bilimciler. Bu insanlar gerçekten özel bir yetenek setine sahip. Düşünün, hem istatistikten anlıyorlar, hem kodlama biliyorlar, hem de çalıştıkları sektörü, mesela finansı veya sağlığı çok iyi tanıyorlar. Bütün bu yetenekleri birleştirip adeta verinin dilini tercüme ediyorlar bize.
Peki bu veri bilimcilerin çantasında ne gibi aletler var? Bu kadar veri içinde o değerli kalıpları nasıl buluyorlar? Gelin onların araç setine şöyle bir göz atalım.
Bu araç setinin belki de en güçlü ve en popüler aleti makine öğrenmesi.
Adı biraz havalı gelebilir ama temelde yaptığı şey şu: bilgisayarlara veriye bakarak kendi kendilerine bir şeyler öğrenmeyi ve bu öğrendiklerine göre kararlar vermeyi öğretiyoruz. Tıpkı bir insanın tecrübelerinden öğrenmesi gibi.
Makine öğrenmesinin de temel olarak iki farklı yolu var. Birincisi gözetimli öğrenme. Burada biz adeta bir öğretmen gibiyiz, bilgisayara doğru cevapları gösteriyoruz. Bak, bu e-posta spam, bu değil diyoruz. O da zamanla öğreniyor. E-posta kutunuzdaki spam filtresi tam olarak böyle çalışıyor. İkincisinde ise, yani gözetimsiz öğrenmede öğretmeni aradan çıkarıyoruz. Bilgisayara sadece bir yığın veri verip hadi bakalım buradaki ilginç grupları, bağlantıları sen kendin bul diyoruz. Mesela bir e-ticaret sitesinin müşterilerini daha önce hiç fark etmediği kategorilere ayırması işte bu yönteme harika bir örnek.
İyi, güzel, teori tamam da bütün bunlar gerçek hayatta nasıl bir fark yaratıyor? Gelin size veri biliminin belki de en meşhur, en akılda kalıcı hikayelerinden birini anlatayım. Şimdi size bir soru. Birayla bebek bezinin ne ortak noktası olabilir? Biliyorum, kulağa bir fıkranın başlangıcı gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu soru veri analizinin gücünü gösteren efsanevi bir hikayenin ta kendisi. Hikaye şöyle, yıllar önce Walmart elindeki milyonlarca satışı analiz ederken çok tuhaf bir şey fark ediyor. Cuma akşamları mağazaya gelip bebek bezi alan erkeklerin alışveriş sepetine çok yüksek bir ihtimalle bira da attığını görüyorlar. Şimdi bunu hangi mağaza müdürü akıl edebilir ki? Hiç kimse. Ama veriler bunu bas bas bağırıyor. E onlar da ne yapıyor? Hemen birayla bebek bezini yan yana reyonlara koyuyorlar ve sonuç, ikisinin de satışları fırlıyor. İşte size verinin bizim sezgilerimizin çok ötesinde hiç beklemediğimiz karlı bağlantıları nasıl ortaya çıkarabileceğinin en net örneği. Tabii bu bira bebek bezi hikayesi işin eğlenceli ve karlı tarafı. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Unutmayın, veri sadece ne aldığımızı değil, kim olduğumuzu, ne düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi de anlatıyor. Ve bu durum hayatlarımızı derinden etkileyen hem çok olumlu hem de bir o kadar düşündürücü sonuçlar doğurabiliyor. Yani veri iki ucu keskin bir kılıç gibi. Bir tarafta bize özel hazırlanmış hizmetler, daha verimli sistemler, tıpta yeni keşifler gibi inanılmaz faydalar var. Ama öbür tarafta mahremiyetin tamamen ortadan kalkması, kimlik hırsızlığı ve bu verilerin kötü niyetli kullanılma potansiyeli gibi devasa riskler de yatıyor. Yani bu büyük güç beraberinde çok büyük bir sorumluluğu da getiriyor.
Bu sorumlulukla ilgili olarak aklımızdan hiç çıkarmamamız gereken çok önemli bir ilke var. Campbell yasası. Bu yasa aslında şunu söylüyor. Bir şeyi ölçmeye başladığınızda ve o ölçümü ödüllendirdiğinizde insanlar asıl amacı unutup sadece o ölçümü manipüle etmeye başlar.
Daha basit anlatayım. Diyelim ki bir sosyal medya platformunun tek başarı ölçütü insanların sitede geçirdiği süre olsun. Sizce ne olur? Algoritma size faydalı ya da doğru bilgiyi göstermek yerine sizi ne pahasına olursa olsun ekranda tutacak en sansasyonel, en öfkeli, en kutuplaştırıcı içeriği önünüze getirir. Çünkü amaç fayda değil, sadece sitede kalma süresini arttırmak. İşte Campbell yasası, bu büyük veri çağında ölçtüğümüz şeylere ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini gösteren çok kritik bir uyarı.
Sonuç olarak bütün bu konu bizi tek bir can alıcı soruya getiriyor. Ürettiğimiz, hakkımızda toplanan, analiz edilen bütün bu verilerle aslında her birimizin kişisel hikayesi yeniden yazılıyor. Peki, bu hikayenin sahibi kim? Kontrol kimin elinde? İşte bu içinde yaşadığımız veri çağında hepimizin kendisine sorması gereken en temel soru belki de.